Hello arkadaşlar.
Alo.
Gece kuşu olduk, gezmeye çıktık. Akşam gezmesine Fırfır'la beraber. Hmm. Aşkım geliyorum, bekle. Koşuyorum. Bu hafta neler yaptık aşkım?
Hiçbir şey yapmadık.
Hayır, öyle değil. Yaptık. Bu hafta neler yaptık? Bizim eski telefonları sattı aşkım. İnternete vermiştik eBay'e. Oradan bugün birisi gelip aldı. iki üç gün önce de diğeri satıldı. Başka, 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 başka. Evet, ben gittim aşı oldum. Çarşamba günü ilk aşımı oldum çok şükür. Ee, sabah saat sekiz buçukta randevum vardı. Oraya gittim evvela. Ondan sonra e, kimliğimi istediler. Kimlikle girdim. Akabinde ateş ölçtüler. E, ateşim var mı diye bakıyorlar.
Vardı. Hep ateşli.
<laughs> Ondan sonra e, ateşimi ölçtükten sonra bekleme alanına aldılar. E, sabah saatlerinde gittiğimiz için ilk e, girenlerdendim. Efendim giderken e, şey istiyorlar. E,
Ben söyleyeyim mi?
sen söyle.
Adana dürüm. Çoktandır demiyordum.
Çoktandır demiyordun. Evet, Adana dürüm istiyorlarmış. Yok. Efendim e, ne istiyorlar? Aşı defterimi e, götürdüm yanımda. Birkaç e, belge götürmek zorundaydım. Kayınvalidem bakım evinde olduğu için. E, onu ziyaret ediyoruz. Yani ispat olaraktan. Tabii benim kendi hastalığım falan olmadığı için öyle belgeler e, talep ediyorlar. Tabii girdim içeriye, doktor sordu işte niye sen şimdi öncelikle aşı oluyorsun falan filan diye. Ben de dedim eşim e,
Buranın gelecek muhtarı.
eşim buranın gelecek muhtarıymış, o yüzden ben aşı olmaya gitmişim.
Evet.
Evet. Ee, başka? Ha, onu dedim, eşim dedim e, C O P D Türkçesi neydi aşkım onun?
Ee, güzel bir soru.
Yani ciğerlerle alakalı e, solunum yollarında bir sorun sorun oluyor.
Aynısı.
C O P D diye geçiyor. E, artı e, diyabet iki var dedim.
Şekeri Türkçesi.
Yani şeker oluyor.
Arabalara bakalım mı?
Arabalara bakabiliriz.
Bakalım.
Ondan sonra e, bunlar dedi geçerli sebep değil. Senin öncelikle e, aşı olman dedi. Ben de dedim onun haricinde e, kayınvalidemi dedim ziyaret ediyorum. E, arada bir e, bakım evinde. O yüzden aşı olmam şart. Yani direndim. Öylelikle aşımı oldum. Sonra bir on dakika bekleme salonuna alıyorlar yine. Baş dönmesi falan olursa orada e, görevliler var. Senin kontrol altında e, gözetliyorlar. E, ben de baş dönmesi falan olmadı. E, çıktım, evime geldim. Yani iyiyim, yan etkileri falan da olmadı. Bir tek sadece grip aşısında da olduğu gibi sol koluma yaptırdım iğneyi. Kolum biraz ağrıdı ama bir iki gün sadece, o da normal yani iğnenin vurulduğu yer ağrıyor. Sonra efendim çıkıp evimize geldik. Yani ne o aşkım?
Sana bu arabayı alayım mı? Elektrikli.
Elektrikli.
He.
Ha. Şöyle bir bakalım hangi arabayı diyormuş. Bu arabayı mı diyorsun aşkım?
Evet.
Evet. Rengi de fena değilmiş, güzel. Neymiş markası bakalım? Renault. Yani bu şimdi elektrikli mi oluyor?
Hmm.
Peki bunu nerede dolduracaksın aşkım? Garajda.
Garajda.
Ha. Fiyatı ne kadarmış? İlk önce beş bin mi?
Beş bin.
İnanma. Hele bir bakalım. Renault kaç bin kilometredeymiş? yüz on sekiz bin kilometrede. Fiyatı da doğru dört bin sekiz yüz doksan. Fena değil. Güzel de duruyor. Bu, bundan pek basamam ben be aşkım.
Ne yapalım?
Hız yapamam yani.
Kim diyor onu? Zaten hızlatma işi yok ya.
Evet, burada değişik değişik arabalar var. Bizim evin yanındaki e, arabacıdayız. Arabacı mı diyorlar?
Galeri, galeri.
Galerideyiz.
Arabacı.
Arabacı. <laughs> Arabacı. Şöyle bir sürü arabaları var.
Şunu da bir sorabilirim ha.
Neyi? Bunu?
Toyota.
Toyota. İkinci araba olarak iyi.
İşe gidip gelmek için yeter. Arabalara bakıyor hala aşkım. Evet. Durumlar böyle. Aşımızı olduk. İkinci aşımızı da Haziran'ın başında ben olacağım. Aşkım ve Nezaket Mayıs'ın sonu gibi olacaklar. Güzel. Bu şeyden de kurtulduk. İyi oldu. Değil mi aşkım?
Gel gel.
Arkada da McDonald's var. Arada bir iyi oluyor. Evet. Aşkım sen demin e, laptopta ne bakıyordun?
Adana dürümlere bakıyordum.
Adana dürümleri.
Soslu olsun.
Soslu mu? Adana dürüm soslu olmaz bir kere.
Olur işte.
Hayır olmaz. Bugün balkonla bayağı bir uğraştım. Çünkü yaz geliyor.
Aşkım ne yapıyorsun?
Balkonumuz. Balkonumuz. Ne yapayım? Çekim yapıyorum aşkım. Balkonumuzu çekeceğim. Bugün çok yoruldum, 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 yoruldum. Temizlik yaptım balkonda. Cam, çerçeve, bütün her şeyi sildim. Olur. Ee, onu dedim göstereyim. Akşam vakti ışıklarımı yaktım. İnşallah görebilirsin. Veyahut da şuradan ışığı yakayım. Hemen. Hemen bakalım. Şurada şöyle ışıklarım yanıyor. Şişeleri yeni aldım. Penny'e gelmiş. Bugün aldım. Çok güzel. Solar. İki tane aldım. Şu ışıklarım zaten vardı. Bunu kışın takmıştık. Bunları indirmedik. Şöyle şu şekil. Şurada da iki tane şöyle ışıklarım var. Böyle. Evet. Bizim balkon ışığımız. Dün alışverişe gittiğimde çok duygulandım ve çocukluğuma geri döndüm. Neden mi? Bu yüzden. Bakın.
Yaşasın! Çocukluğumuzda bunları efendim dükkanlarda satarlardı, kutuların içinde, yani poşetlerin içinde, böyle kaç paran varsa artık çocuksun, elli feniğin var, beş feniye, on feniye tanesini böyle açık bir şekilde satarlardı. Bunlar benim en çok sevdiklerimdi. Bu neymiş? Wunderball, yani çok sert. Ağzına alıyorsun, bunu emiyorsun. Dilin falan böyle renk, bu topun renklerini alıyor. Bayağı bir emdikten sonra yani bir içinden sakız çıkıyor. Bunlar da küçük e, karpuzcuklar. Bu da sakız oluyor. Bunu da emiyorsun. Bunlar da mantarcıklar, böyle şeker mantarcıkları. Ay vallahi çok duygulandım bunları görünce. Nasıl sevinirdik çocukken, bunları alırdık. Haftada bir falan. Bu da neymiş? E, çıtlayan sakız. Ağzına aldığın zaman çıt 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 çiğnerken çıtlıyor. Bu da double dip toz olarak ağzında eritiyorsun. Şimdi tekrardan bunları açıp teker teker denemek istiyorum. Çok heyecanlandım. Evet. Evet, böyle bir mantar e, şeklinde yapmışlar ama böyle bir hmm, çilek aroması geliyor burnuma, kokusu. Hmm, hmm. Baştan çok hafif bir ekşimsi bir tadı var. Allah'ım, sabaha kadar yiyebilirim. Gelelim sıradakine. Bu da sakızmış. Çıt, çıtlayan sakız. Şöyle içinde paketler var. Şuradan açma yeri var. Bakalım. Hmm, şöyle içine. Aa, evet. Kokusu da aynı, hiç değişmemiş. Böyle, bundan böyle. Hmm. Harika ya. Efendim bunları çiğnedikçe çıt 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 patlıyor böyle, çok güzel. Şimdi gelelim karpuza. Burada açılma yeri var.
Evet. Bunu emmeye gerek kalmıyor. Bakalım. İçi şöyle. Aynı karpuz aroması var. Çok şekerli ama çocukken bayılırdık. Ne kadar çok şeker o kadar çok iyi. Evet, bu da sakız oluyor. Hmm. Resmen çocukluğuma döndüm yani. Bir sonraki ürünümüz Double Dip. Bu bir tozmuş. Bakalım bunun tadını hatırlayacak mıyım? Çok merak ediyorum. Bir arada bir eskilere gitmek iyi oluyor ya. Evet, bunu diyor şuradan şöyle kesin. Bunu çocukken nasıl yiyorduk ben hatırlamıyorum. Herhalde paldır küldür yiyorduk paketi açıp. Bir saniye ben bir makas getireyim. Makasım geldi. Tada. Hemen keselim. Ha, bunun içinde bir şeker çubuk varmış. Evet. Şu şekil. Şimdi hatırladım. Şöyle bir şeker çubuğumuz var. Hmm, portakal ve Coca-Cola tadında içinde tozlar var. Böyle bu tozları bulandırıyorsun. Şu şekil. Şöyle. Ekşi ekşi alıyorsun. Hiç bırakasım yok valla. Çok iyi. Aynı eskisi gibi hiçbir şey değişmemiş. Evet, şimdi gelelim son ürünümüze. Benim en çok sevdiğim Wunderballer. Ağzını açtım. Bakalım mavisini deneyeceğim. Biraz ağzımda eritiyorum. Ve bakın. Ta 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 ta. Bu dil boyama özelliği var bunun. Tabii çocukken en çok sevdiğimiz şeydi dilimizin böyle masmavi olması veyahut da renkli olması. Ay çok mutlu oldum. Vallahi eskilere döndüm. Kocaman bir top ağzımda. Çocuk ağzıyla bunu nasıl emiyormuşuz? Hiç. Aldı bir jest yapmış. Eskiden olan bu şekerleri, sakızları getirmiş, sortimente koymuş. Ta otuz beş yıl öncesine gittim ben gerçekten. Çok sevindim bunları görünce. Dedim hepsinden birer tane alayım.
Mutlu oldum. Güzel. Umarım siz de bulursunuz. Aynı ürünlerden denersiniz. Ne olursa olsun yine bir yanımız çocuk kalıyor. Ben de bunları görünce muhakkak hepsinden birer tane alayım dedim. İyi ya, böyle her zaman bir yanımız çocuk kalsın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Seninki düpedüz vurgun sayılır. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır.
Hep beraber gittik eskilere. Nostalji yaşıyoruz. Kulağımızın pası siliniyor. Muazzez Abacı'nın şarkısı o zamanlar çok güzel tutulmuştu. Hala da severek dinliyoruz.